Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Karartıs'a geldim. A3 aracıma yine yapacağım ufak tefek aksesuar değişimleri var. Şöyle size göstermek için seti aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz benim A3'te krom kaplama yok ve krom kaplama buna çok yakışıyor. Bunun haricinde bir pedal takımı komple. Şöyle geçelim. S3 pedal takımı takılacak. Aynı zamanda Leon Cupra'larda, Golf R'larda takılı olan pedal takımı. Şöyle öncesi halini size göstermek istiyorum. Standart pedal takımı. Bunun haricinde bir de şu iç aydınlatmalar sarı yanıyor ya arkadaşlar. Beyaz ledlerle değiştireceğim. Arka okuma lambası ile birlikte gece sürüşünde özellikle daha loş bir ortam oluşturacak. Hem de aydınlatma gücü daha fazla olmuş olacak. Evet, ufaktan başlasınlar. Ben yine part part size detaylarını göstermiş olacağım. Arkadaşlar, şu şekilde ürün. Süleyman abi de bir kısmı da yine vazgeçilmezimiz. Süleyman abi biliyorsunuz Polo'daki led far operasyonumuzdan. Şimdi kalan parçalar da burada. Araca yavaş yavaş montajına başlayacağız. Süleyman abi şu anda yapışkanlığını arttırmak için
Primer dediğimiz mendille yüzeyi temizliyoruz. İçinden çıkmadı ama bunun internetten almıştın galiba.
Evet, internetten aldım. Ama dediğin gibi böyle bir önemli detayı niye firma atlar? O da düşündürücü. Çünkü buna silikon da vurulmuyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi komple 3M bantlı şekilde.
Komple ince çizgilere yapışacak yerleri. Ver bana Sayın Muharrem.
Buyur abi.
Ben sana ince bir montaj tekniği göstereyim.
Evet arkadaşlar, şimdi ön tarafın tam birebir uyuyor. Yapışkan bandını çıkartıyoruz.
Böylelikle yanlış oturmasını engellemiş oluyoruz.
Evet, çünkü bir kere oturttum mu bitti değil mi?
Yani bantı ilk başta komple çekip takarsak yanlış yapıştırdığımız zaman düzeltme imkanınız yok ama böyle olursa tek seferde doğru takabilirsiniz ürünü.
Evet.
Ve doğru oturduğu için de kalkmaz sonra.
Abi süper oldu be. Tam nokta yani. Tam da gördüğünüz gibi arkadaşlar bitme noktası, başlangıç noktası. Evet. Evet, arka cam da şu anda arkadaşlar takılıyor. Şöyle karartısı göstereyim.
Yani şimdi ürünü arkadaşlar internet üzerinden sipariş vermiştim. 300 TL gibi bir fiyata mal oldu bana. Hani onu da söyleyeyim. Şöyle bir bütünlüğüne bakalım. Krom güzel oldu. Şöyle bir de gidelim. Olmayan tarafa bakalım. Daha sade duruyor farkındaysanız. Yani krom detaylar araca ayrı bir hava veriyor. Küçük ama etkili dokunuşlar. Şimdi sol taraf bitti arkadaşlar. Sağ tarafı. Evet, buranın bir bütünlüğü sağlanmış oldu. Şimdi şu dönüş noktası ve iki parçada, yani toplam 3 parçamız kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi Süleyman abi dönüş noktasını da montajına başladı. Şu kritik bir parça. Burada bir bütünlüğü iyi sağlamak lazım. Tam üst üste düzgün şekilde gelmesi lazım.
Bir de bunu takarken bantı tek seferde çıkartırsak istediğimiz yere yapıştıramayız. Sonra malzeme çöp olabilir. O yüzden bantı ilk başta alttan bir parça böyle çıkartıp yavaş yavaş yerini göre göre bantı çıkartıyoruz aradan. Koruyucusunu.
Bu önemli bir detay arkadaşlar.
Tamam.
Eline sağlık, süper oldu abi. Kaldı son bir parçamız. Arkadaşlar şu da benim sabitleme aparatım. Yanlış anlamayın. Sunroof olmayan araçlarda yan cama bunu yapıştır. Evet, son parçamızın da montajını yapıyoruz arkadaşlar. Ve finishim. Olay budur.
Bu taraf da aynı şekilde arkadaşlar. Bütünlüğü ve gördüğünüz gibi arkadaşlar
Şunun üstünü silkele Sen bunu aç önce.
ayak dayamamız. Diğer şeyler burada değil mi?
Ben yine kaleciye bağladım.
Bir saniye. Bunlar da diğer parçalarımız arkadaşlar. Zaten üstünde yazıyor. Golf ve A7 diyor. Muhtemelen A3'te işte uyumlu.
Şu anda
Evet arkadaşlar. Şimdi montajına başlayacağız.
biz arabayı günden güne çekiyoruz ama daha boyamadık.
Evet arkadaşlar, şimdi ayak dayamanın montajı yapılıyor. Burada aslında en zor olan ayak dayamayla gaz pedalı mıydı abi?
Ya gaz pedalı da kolay da bazen takıyorsun atıyor ya böyle hani sabırla takmak lazım.
Evet. Sevgiyle.
Sevgiyle.
Olay budur. Ya şu pedal takımı arabaya çok değişik bir hava veriyor ya. Bilmiyorum, bir tek benim mi çok hoşuma gidiyor abi.
Benim de hoşuma gidiyor.
Her arabaya yani yapıyorum ben.
Benim de hoşuma gidiyor. Arabanın içini değiştiriyor ya.
Bu orijinal S3'lerdeki sistem arkadaşlar. Montajı biraz böyle el pratiğiniz olan bir insansanız rahatlıkla yapabileceğiniz türden. Ve son parça arkadaşlar. Gaz pedalını şu anda Süleyman abi takıyor. Bundan sonra da ampulleri değiştireceğiz. Ve işlemimiz bitmiş olacak. Olay budur. Eline koluna sağlık Süleyman abi.
Teşekkür ediyorum. Rica ediyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi ampulü değiştireceğiz. Bakın burada ne dikkatimi çekti. 2014 11. ay üretimli tavan döşemesinin olduğunun logosu. Bunu da değiştirdikten sonra arka zaten oldu. Ön arka direkt LED'e geçmiş olacağım. Evet. Şimdi parçayı çıkartacağız. Evet. Şu kadarcık ampul aydınlatıyor. Şimdi yenisiyle değiştireceğiz. Evet arkadaşlar. Beyaz ampullerimiz de artık gayet iyi bir şekilde aydınlatıyor. Aydınlatma alanını bariz genişletiyor. Şöyle şu açık kalsın. Evet arkadaşlar, dilerim beğenmişsinizdir. Yeni testlerde, yeni içeriklerde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Yine böyle ufak ama güzel dokunuşlar olan bir içerikle size seslenmiş oldum. Farklı testlerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Herkese kazasız belasız keyifli sürüşler dilerim.